Hepsini izlemişiz galiba. Arkadaşlar eğer link eksikliği olursa ya da hani açmadığım link olursa falan şey yaparsınız. Eksiğe söylersiniz.
O kaka çocuk. Vardır ya böyle kaka çocuklar. Bilir misiniz o kaka çocukları? Sürekli şeydir böyle. Abla ya ben silver'ım kırk vuruyorum. <laughs> Ama vardır onlar, bilir misiniz? Mesela. Abla ya Q'yu nasıl atamadım? Ben LoL oynuyorum. Var ya A D carry oynuyorum. Herkesin buna koyuyorum abla. <laughs> Kaka çocuk işte bu. Bilir misiniz kaka çocuğu?
Kaka çocuk ne ya?
Kural da şu. Ölen kaybeder amına koyayım. Hadi.
Abi Kemal ne yapıyor?
Bak sana var ya üç tane farklı duruş yaptım. Amına kodum bu üçünde bile bak kendini döversin ya. üç tane başka bak. Farklı duruş yaptım üç tane bak.
Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede nerede?
Orospular!
Aynı olunca geçiyorum bu arada.
Sesim gitti. Bir şeye benzedi o. Detone olan adam vardı ya, onun bir farklı versiyonu vardı. Başka bir şarkıya geçiyor.
Oh, number one. Hop geçti.
Son. Son geçen benim.
Başardık. Ülkenin dört bir yanında çılgınca kutlamalar devam ederken sevgili Sungur ve Pqueen <laughs> evet, eve çelenk yollamışlar. Sağ olsunlar. Odamda çelenk var arkadaşlar. Bayağı nedir? bir milyon kere maşallah imza sevenlerin hepiniz adına.
Abi çelenk yollamak nedir ya?
Çelenkler.
on üzerinden on hediye değil mi?
Şimdi ben bu mısırı burada yersem şu kadar insanın canı çekmez mi ha? Hı? Şu an günah senin boynuna. Ben karışmam. Şu an tüm günah sana aktarılıyor buradan.
Hatta şu an bu çete de aktarılıyor. Yani günah toplamda aktarıldığı şey bir de şimdi izle YouTube'da da izlenecek. Aynen.
Direkt sana e-postana atılacak. Hmm.
Aynen.
Can çekti bana.
Şu an izlettiğim için yoksa bana da mı aktarılıyor?
İnanamıyorum. Gerçekten. <laughs> İnanamıyorum. E-posta hemen kontrol edin. <laughs> Aynen.
Hepsi anama gitti.
Güzel ilerledim. Çok güzel ilerlemeye devam ediyorum.
<laughs> Ya canım çekti, yazmayın şu an, gerçekten üzülüyorum. Ben böyle şeyleri çok vicdan yapıyorum, ne olur. Gerçekten üzülüyorum. <laughs> Bir tanesi diyor ki geçti artık, bir kere izlendi diyor. <laughs> Nasıl yani? Aga, linki ben düzelttim. Bana mı aktarıldı yoksa? Ekse. Aynen. Herkese.
Aha. Ay aşağı etti arkamdan! Aşağı etti arkamdan! Aşağı etti!
Kemal ne yapıyor?
Aşağı etti arkamdan, aşağı etti!
Ne haber lan? Ha? Cumburlop. Allah. Alandın. Öpücük bombardımanı. Evet tamam bence de. Merhaba. Ne oldu? Yedim kulağını.
Bu kedi çok konuşuyor ya.
Yemiyor.
Çok dırdırcı bir kedi bu.
Çok söyleniyor, konuşmuyor.
Allah bilir ne olacak kediye.
<laughs> Çok söyleniyor.
Yani mesela mırlaması falan çok...
Alamayacak, alamayacak. Heyecan yaptı.
Sen de.
Hadi oğlum.
Sen de. Ya nasıl ya? Amına kodumun oyunu. What the
Abi bu arada o seninle taşak geçti, farkındasın değil mi?
Ya siktirsin gitsin, dokundum amına koyayım ya.
Hayır, geri döndü.
Benim ekranımda da Zade kazanmıştı bu arada.
Oh. Oh my god.
İğrençlik derecesi. Bak iğrençlik derecesi yüz üzerinden iki yüz elli falandı. O kadar çirkin bir hareketti ki. Yani o kadar çirkin bir hareketti ki. Ben utandım. Ben utandım. Ha bir de ona, ondan, ondan ban yemedim kalmıştı aynen. <laughs> Ferit ne yapıyor? Evet. Ferit ne yapıyor? İki kelime.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan o hareketi yapsaydım bütün chat beni. Ah! Altıma bir şey giymemiş.
Ee, lambada.
Şunu al kur, şunu al kur.
Bende.
Ben neredeyim abi?
Altıma bir şey giymemiş.
Aa, o şey, okey. Ben de diyorum. Ben de diyorum nerede?
Lan dur. Lan ya senin ben Allah belanı, sen ne ya oğlum, böyle bir şey olabilir mi ya? Çocuk benim olduğum yere zıplarken
Senin ben Allah ben sen ne e, sen e.
ben de onun olduğu yere zıplarken havada çarpıştık, o doğru yere düştü, ben ya
Ya küfür etmiyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya Allah'ım ya, neden ya? Neden ya? Oğlum kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Maske takan mı kaldı?
Arkadaşlar bu arada link ay donate atıp da donate ulaşmayan varsa ki görüyorum donate ulaşmayan var. Ee, büyük ihtimal oyun for üzerinden gönderiyor. Ee, Discord'a katılıp X'e yollasın rica etsem. X'e yollayın lütfen.
Bir buçuk iki metre mesafe koyan mı kaldı?
Discord özelden yazın aynen.
Ben geçen gün Addax'ta bir tane kızı dövüyordum. <laughs> Gerçekten dövüyordum. Yaslandı bana, resmen yasladı kendini. Bana kendisini yasladı. Kıza bakıyorum. Bak bakıyorum, tamam, kız şöyle yapıyor bak. Şeyden mi bakıyorum acaba? Nur yüzüne mi bakıyorum yani? Nur yüzüne baksam o kadar pis bir surat ifadesiyle mi bakarım? Ben araya mesafeyi koymuşum, bir tane kadın araya girmeye çalışıyor. Dedim ki hanımefendi sıradayım. Dedi ki em boş bırakmışsınız. E çünkü neden acaba? Acaba neden boş bıraktık acaba? Şey mi yani, hayali arkadaşım mı var benim önümde? Hayali bir dostumla mıyım ben orada? Şey mi diyeyim yani orada, deli taklidi mi yapayım size? Hayır oraya gitmeyin, orada Mükerrem var mı diyeyim? Arkadaşım Mükerrem de sırada bekliyor mu diyeyim? Ne diyeyim yani? İnanılmaz ya.
Mekte.
Evet abi. Tek, Tek tek pas oynuyoruz.
Bak. Tamam, tek pas.
Tek pas. At.
Ne? <laughs> Ne? Gelip hepsini tarıyorlar değil mi sonra?
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the make it a microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody.
Bu ne abi?
I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to bat.
Bana da.
Zor ama eğlenceli.
Hadi gel.
on dört lokasyon var. on K'nın üstü isen helal olsun. yirmi konumla Türkiye. on K üstü puan çekersen helal olsun diyor. Tamam mı?
Oğlum iki kişi yirmi beş bin yapmış.
Sıfıra sıfır yapmışlar. Yani her şeyi doğru yapmışlar.
Ne bu?
Ama on dört yer var ya. Ekstra hard zor.
Ay yanlışlıkla başka, Başka yerlere
Hadi bakalım.
E gel lan.
Bak işte.
Ha, Türkiye haritasının neresi olduğunu mu bulmaya çalışıyorsun? Arkadaşlar iki yüz T L gelmiş, onu gördüm de ee, büyük ihtimalle şeye geldi. Oyun fora gelmiş. Eksicim, o yüzden onun kim olduğunu bir bulursan sevinirim ya. Abi bunu iyi oynadı mı Kemaller falan? Aynen, Discord'dan yazın lütfen.
Oh, buralar neresi?
Sinirim bozuldu.
Hayda.
Ne yapalım, koyuna mı soralım harbiden?
Ama böyle de
Oğlum gidecek yer de yok, bu kadar vermiş sadece.
Abi yüz yirmi diyor da öbürünün de boyu uymuyor. İnternet. Ananın amına korum senin ha. Orospu çocuğu, şimdi oturdum ya. Yarım salisede ışınlandın mı?
Bir dakika arkadaşlar, hemen bakıyorum.
Bebeğim, hayır.
Aklıma takıldı.
Geç.
Aklıma takıldı, ayıp olmasın. Sevmem böyle şeyler. Ya Allah Allah, gelmemiş. Eksi oyun for'da da yok. Bu nereden attı parayı Allah aşkına?
Geçenlerde halı sahaya gittik. Sağ kanattakine dedim Volkswagen Passat.
Ya burnumu karıştırmıyorum. Burnumla oynuyorum. Allah Allah. Burnumu karıştırıyor.
Bencil oynama.
Iy yazmış ya. <laughs> Yayın ortasında burnumu karıştırır mıyım ya? <laughs> Salak. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Niye burnumu karıştırayım yayında? <laughs> Ya ıy spamlamayın abi, yayında niye karıştırayım? Ey iğrençsiniz ya. Öf.
Yazmış ya. Ya Allah aşkına saçma sapan şeyler yazmayın ya. Dalgınlığına mı geldi? <laughs> Ya saçmalamayın. Hayır, dalgınlığıma falan gelmedi. Skandal diyor. Ay, saçmalamayın. <laughs> Salyangoz sanda. D C Özer'e bak, tamam. Bilal Alat Alatlı, ha Bilal Atlı demiş ki herkese bir mısır ısmarlarsın deyip yüz yirmi beş T L atmış. Ha Bilal'cim çok teşekkür ediyorum. Ya niye gelmedi anlamadım ama çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum desteğin için. Herkese bir mısır ısmarlayabilir miyim bilmiyorum. Mısır kaç T L? Ama herkese bir mısır ısmarlayamam. Ee, yani iki T L. iki T L, bir T L. Mısır kaç T L? altı bin kişiyiz, beş T L mısır. Çüş. Çüş. Yani mısır için değil de daha vizyoner bir şey için harcasaydık o parayı daha iyi olurdu sanki. Ne bileyim, otuz K atarsanız aynen ısmarlarım. <laughs> Toptan alırım, oradan da bir kendime cebe indiririm biraz mısırı toptan alınca. Deniz abla on kere hızlı mor dersen, hızlı mor vampir dersen on lira daha geliyor. Şimdi o bir şey var mı bunda? Demiyorum.
Hani Volkswagen Passat.
Değil mi? Ya içinden bir şey çıkacağım artık korkudan evet diyemiyor kız. Acaba içinden başka bir şey çıkacak mı diye düşündüm. Hızlı mor vampir, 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 hızlı mor vampir. Bir şey diyor muyum? He, hızlıyı demeyecek miydim? <laughs> Bir dakika, pardon, tamam karıştı. Mor vampir, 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 mor mor. Bir kere falan söyledim zaten, yeter. <laughs> Yeter. Daha dedim dedim oldu diyebildim. Diyemedim değil, diyebildim. Diye diyebildim. <laughs> Yalan söylemeyin.
Abi.
Satmıyor ya. <laughs>
Esprini anlamadım. Bak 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 şu an beynimi tüm fonksiyonlarını çalıştırıyorum, tamam mı? Volkswagen Passat. Biraz daha ayrıntılı anlatır mısın?
Abi şimdi geçenlerde halı sahaya gittik.
Tamam.
Sağ kanatta Volkswagen Passat oynuyor. Hani Volkswagen Passat araba markası ya.
He.
Volkswagen Passat işte. Passat bencil oynama.
Kanka bu bizim için çok zeki bir şey. Yani bu burada bu yapılmamalıydı. Allah'a emanet. Allah'a emanet Ensar. Oğlum ben anlamadım. Anlayabilen var mı? Volkswagen Passat.
Dur lan dur.
Gel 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 gel.
Ya ama zıplamıyor.
Aa!
Anam avradım olsun basmıyor. Şerefsizim basmıyor. Parmağımın ucu bozuldu amına koyayım. Ucu ucu.
Bitirirsiniz, bitirirsiniz hadi.
Tabancanın ucu, ucu
Kıracağım. Kırıyorum. Hayır. Bak çok az kaldı. Basmıyor. Şerefsizim basmıyor. Parmağım şekil değiştirdi amına koyayım. Basmıyor.
Allah başta eğlenmek bir de.
Basıyorum space'e gitmiyor. Aa hiç gitmiyor şimdi ya. Kırıldı.
<laughs>
İçerideki klavyeyi getireyim mi?
Klavye, klavye getir, klavye getir.
Nerede?
Bozdum amına koyayım.
Aa cidden mi? Cidden.
Bu da ne tek yumrukta gitti ya.
Cidden mi? Jennifer Etikon'un hiçbir anlamı yok arkadaşlar.